Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beş bin beş yüz T L bütçeyle muhteşem bir P C toplama rehberiyle karşınızdayım arkadaşlar. Dolar şu anda altı doksan sekiz yedi T L civarlarında geziniyor. O yüzden bu sistemin fiyatı da şu anda, e, size pahalı gelebilir. Çünkü ben şu anda video çektiğim vakitlerde dolar altı doksan sekiz yedi T L civarlarında. Siz satın alacağınız zaman dolar daha yüksek olursa bu fiyat daha yüksek olabilir veya dolar daha düşük olursa daha da düşük olabilir arkadaşlar. Sizin satın aldığınız güne bağlı olarak söyleyeyim. Bu uyarıyı yaptıktan sonra isterseniz şimdi bilgisayarımıza geçelim arkadaşlar. İşlemci olarak A M D'nin Ryzen beş iki bin altı yüz işlemcisini kullandım ben. Bu işlemciyi zaten bilmeyeniniz yoktur. Oyun ve render anlamında, fiyat performans anlamında çok, e, iyi bir işlemcidir arkadaşlar. Fiyatına göre çok iyi performans verebilen bir işlemcidir. üç nokta dört gigahertz ve üç nokta dokuz gigahertz arasında hızları değişiyor. on dokuz megabaytlık bir ön belleği bulunuyor ve on iki nanometrelik bir üretim sürecinden geçiyor arkadaşlar bu işlemcimiz. Anakart olarak ben M S I marka kullandım. M S I'nin B dört yüz elli M A Pro Max modelli bir anakartını kullandım. Bu anakartımızın özelliği D D R dört olması ve dört bin yüz otuz üç megahertz'e kadar arkadaşlar desteklenmesi ve ayrıyetten fabrika çıkışlı olarak overclocklanmış olarak geliyor arkadaşlar. Ram tarafına geldiğimiz zaman Ram olarak HyperX'in Fury on altı gigabaytlık RAM'ini kullandım ben arkadaşlar. Bunun özellikleri tabii ki de D D R dört olması ve iki bin dört yüz megahertz hızında çalışabilmesi arkadaşlar. Ekran kartına geldiğimiz zaman ekran kartının Sapphire Pulse artı Pulse artık, e, nasıl okunduğunu bilmiyorum arkadaşlar ama Pulse diyeyim ben. Fabrika çıkışlı overclocklanmış olarak geliyor arkadaşlar ve R X beş yüz seksen sekiz gigabaytlık G D D R beş iki yüz elli altı bitlik bir özelliği var arkadaşlar. Bu ekran kartı fiyat performans anlamında gayet güçlü ve yüksek grafiklerde güzel F P S verebilir arkadaşlar size. Hard diskimize geldiğimiz zaman hard disk olarak W D'nin Blue modelli bir bir terabaytlık hard diskini kullandım ben arkadaşlar. yedi bin iki yüz R P M ve altmış dört megabaytlık bir, e, ön belleği bulunuyor. Ama arkadaşlar tabii ki de hard disk de bırakmadım. S S D de ekledim arkadaşlar. S S D olarak yine W D'nin Green yüz yirmi gigabaytlık S S D'sini ben bu sisteme ekledim arkadaşlar. Kasaya geldiğimiz zaman arkadaşlar kasa olarak Deep Cool markalı Matrix isimli bir kasasını kullandım ben. üç tane önünde gördüğünüz gibi üç tane fanı bulunuyor. Arkasında ise bir tane egzoz fanı bulunuyor ve arkadaşlar üç nokta sıfır U S B üç nokta sıfır içinde bulunduruyor. Cam pencereli gayet güzel bir kasamız burada ekledim arkadaşlar sisteme. Kasalar da bu arada çok pahalanmış ya. Baksana da şu kasa mesela içinde güç kaynağı olmadığı halde altı yüz yetmiş dört T L. Maalesef bu dolar bitiriyor arkadaşlar. Tabii ki de kasamızın güç kaynağına geldiğimiz zaman güç kaynağı olarak Xigmatek'in altı yüz wattlık seksen plus bronz özellikli bir, e, power supply'ını ekledim ben arkadaşlar. seksen plus bronz olması önemli arkadaşlar, çünkü bu güç kaynağımız en az yüzde seksen verimlilikle çalışacaktır arkadaşlar. Bu yüzde seksen, e, seksen plus bronz bunu ifade ediyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım sizlere. Evet arkadaşlar, sistemimizi saydık. Kasanın içindeki bütün parçaları saydık. Monitör eklemedim ben sisteme. Eğer siz isterseniz arkadaşlar linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Orada bu linke gittiğiniz zaman isterseniz kendiniz buradan gelip monitörünüzü seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben monitör, e, seçmedim, eklemedim Ama isterseniz siz de ekleyebilirsiniz. Evet, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şuradan montaj ve test istiyorum. Yani bu ücretsiz arkadaşlar. Siz kendiniz toplamanıza gerek kalmadan İncehesapta arkadaşlar bu sistemi toplayıp size kargoyla öyle gönderiyorlar. Şimdilik ücretsizmiş. Ben de sizin için bunu linkini açtım ve o şekilde sepete ekleyerek linkini buradan size açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında arkadaşlar linkini bulabilirsiniz. Evet, diyeceklerim bu kadar da arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizin desteğine çok ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda, bu tür videolarda da görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.